Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim çok şükür. Bugün şöyle elimde olan çiçekleri size paylaşayım arkadaşlar. Ve bugün neler yaptım? Kendi çiçeklerimle ilgilendim arkadaşlar. Şuradaki aglaonemamı şöyle yer kısıtlısı olduğundan bu aglonema ile silveri bir saksıya koydum arkadaşlar, ektim. Şöyle bakın, böyle yapmak zorunda kaldım ama bu turdan da olsun istiyorum, bundan da istiyorum. O yüzden böyle iki tür birbiriyle birlikte büyüsünler, bakalım nasıl büyüyecekler. Bunu da bakarız, işte izleyip göreceğiz nasıl olacağını. Patayamı da yanında şöyle bir aglaonemayı, ay biraz ışık gitmiş, bakın ışık açtım. Şöyle burası patayanın altına bunu ektim arkadaşlar. Şöyle yine ne yaptım? Melek kanadının yanında melek kanadını koydum. Şimdi burada uç melek kanadı bir saksıda şöyle oldu. Burada da iki tür sarmaşık, sarmaşık demişim, monstera. Şöyle bir monstera ve bu monstera, iki monstera böyle gidiyor. Yine bir başka tür monstera bulursam <laughs> yanından ekebilirim belki arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yine hangisini ne yaptım? Şu ayak altındakileri yerleştirdim. Günürcüm getirdiği hediyesini buraya yerleştirdim. Ve bu güzelliği de buraya koydum. Şurada iki episkiyeyi tek saksıya koydum. Şunu da şöyle bunu yanına ektim. Şimdi burada iki dua çiçekleri bir yerde. Şimdi burada hasta olanları şuraya dizdim. Hani köksüz olanları şöyle buraya ektim. Bu da soğuktan etkilenen çiçeğim. Yaprakları böyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Dün Emine Hanım bana şey gönderdi. Yaprak gönder demişti. Yapraktan hani episki ekmiş. Ektiğini ve episkeler çıktığını paylaştı. Sonra ben de episkeleri şöyle yapraktan ektim ve birlikte bakarız bunu nasıl episke verecek mi, gidecek mi işte. Ama onunki güzel, şöyle alttan şöyle yandan yavrucuklar gelmiş. Çok tatlı olmuş, çok güzel olmuş. Daha yeni ekeceğim. Hani saksıları şu küçük saksılardan balkondan bulunca bunları yine tekrar ekeceğim. Elimde olanlardan birer birer yaprak ekeceğim. Şunları biraz aldım. 3 tane ektim bakalım. Şöyle. Bunları da ayrı ayrı böyle suya koydum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacaklar bilmiyorum. Şu biraz solgun duruyor. Araştırıyorum. Köklendirici toz var bende. Ama onu denedim. Hiçbir şey işe yaramadı arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum. Hani neyi kullanacağımı da bilmiyorum. Ama şöyle gördüğünüzde çok güzel şuradan kök yerleri var. Bakalım nasıl olacak. Şu biraz çürüme yapmış alttan. Bunu kestim yine çürümesini. Bakın sudan farklanıyor şöyle. Bilmiyorum nasıl olacak. Bunu yosuna mı eksem diye de düşünüyorum. Bakalım. Bilmiyorum. Yosunu ekerek seraya alsam mı diye düşünüyorum bir de. Şöyle. Şimdi elimde olanları paylaşayım arkadaşlar. Şu bol köklü, baya baya bol köklü arkadaşlar. Şuradan bile kökleri gözüküyor. Şöyle bakın saksılardan. Şunlar 600 TL. Burada 700 TL. Şu da 600 TL arkadaşlar. Bunlar Dracaena 230 TL. Şurada zeytin yapraklı var. 350 TL. Şunu arkadaşlar dün gittiğimde yoktu. Bugün kızım bir şeyler almaya düşündü. Bir şeyler almak istedi. Gittiğimde bunu gördüm. Bu çok hoşuma gitti. Şuna bakın sarmaşığı böyle. Şuna bakın yapraklarını. Şöyle renklenmiş.
Şöyle yeşildi. Şöyle önceler gördüğüm yeşildi. Yeni çıkaran yaprakları renklenmiş şöyle. Bir kadın aldığını gördüm. Bu yeni mi geldi dedim. Bir baktım. Böyle renkli renkli hoşuma gitti. Ve bunu aldım arkadaşlar. Çok tatlı. Çok güzel. Şöyle sarmaşık turu. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bu 100 TL. Saksı dolu dolu. Her tarafı şöyle bakın. Şöyle kızarmış buraları. Bu 100 TL arkadaşlar. Sonra şöyle Dracaena, neydi ismi? Kompasto Dracaena'sı. Evet, Kompasto Dracaena. Çok güzel bu da. Şöyle. Bu da 250 TL arkadaşlar. Şöyle. Sonra şunlara indirim girmiş. Bir baktım. Bunu aldım. Bunlar 50 TL'den arkadaşlar. Şöyle 50 TL'den bunlar. Burada aglaonemam. Şöyle kırmızı aglanomadan şöyle 700 TL arkadaşlar. Bundan bir tane, iki tane var elimde. İki tane. Sonra şöyle bir güzel peledendron var. Bunu kaçırmayın. Gerçekten çok güzel. Şöyle. Burada belli oluyor mu bilmiyorum. Şöyle şöyle yapraklarında az az böyle lekeleri var. Gri gibi lekeleri var. Şöyle göstereyim buradan da. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ve şunu şu gövde kısmı çok acayip bir fırfırlı. Şöyle bakın. Şöyle. Ellerim şöyle kurumuş. Toprakta bugün ektim, şey ettim. Şöyle arkadaşlar.
Şurada kalp kalbi var. 100 TL. Şurada kaktüs var. Yavrucuklar da var yanında. O da 100 TL. Şurada episkelerimi suda koymuştum. Bunlar köklenince ekerim. Sahibi var. Şöyle sükülent getirdim. Çok parlak parlak arkadaşlar. Şöyle. Ve bunlar ilaçlamışlar. İlaçların lekeleri bunlar. Şurada atlas var. Kırçıllı. Şurada bir tane şöyle bir güzel kalonşamız var. Şöyle. Burada monstera var. Bu monsteradan da bir tane eksem mi diye düşünüyorum. Benimki farklı arkadaşlar. Şöyle şöyle salgın duruyor benim monsteram. Bu büyük büyük böyle değişik duruyor. Yoksa aynı turda, yoksa bunlar hani bilmiyorum ki, ama benzemedi. Benimki başka. Bu biraz başka gibi geliyor bana. Şöyle. Bunun iki köklüsü 150 TL. Şöyle saksı dolu dolu böyle hali 250 TL. Arkadaşlar. Marantalar var 150 TL'den. Şöyle burada da var. Bu sarı aglaonemamdan tek kaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaprakları biraz dediğim gibi yaralı. Kargoda biraz kötü olmuş. O yüzden bunu 700 TL, 750 TL şey 550 TL'ye veriyorum o yüzden arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum ki hani yaprakları öyleymiş dememeniz için bunları fiyatı ona göre ayarladım. Şurada 200 TL bu maranta. Bu 250 TL. Maranta demişim ya. Aglaonema. Şurada sarmaşık var. Şöyle bakın. 100 TL. Şimdi burada maranta var. Saksı dolu. 250 TL.
Şöyle göstereyim. Yani elimde ne var? Elimde bunlar arkadaşlar. Bunlar var. Burası Fatma teyzecimin çiçekleri. Fatma teyzeciğim inşallah bu köklenir, bilemiyorum ama acaba diyorum yosunu ekip de sonra sere yapsam mı diye de düşünüyorum. Kaybetmek istemiyorum. Çok güzel yaprakları diri diri çok güzel duruyor. Bilmiyorum, bakalım ne yapacağız. Orkideleri bir kök şey yavru verecek şeyler kekik mi bir şey varmış. Acaba köklendirmek için de onlar yarar mı arkadaşlar? Onu bir araştırmak lazım. Ben bir tane toz aldım, işe yaramadı dediğim gibi. İşte her şeye de güvenip almak da şey biraz. Hepsi de olur mu olmaz mı diye insan şey oluyor arkadaşlar. Bazı arkadaşların kargolarını gönderdim. Şimdi buradakileri yine buraya koydum, yerleştirdim. Burası Fatma teyzecimin. Burası Türkan Hanım'ın. Burası Sayma Hanım'ın. Sayma Hanım siz aşk merdivenini istemiştiniz. Unuttum balkonda. Onun resmini çekip atarım. Burası Elifcimin. Burası Fatma Hanım'ın. Fatma Hanım ödemesini yaptı. Ne zaman şey edeceğiz bilmiyorum. Hastane işlerimiz var mı ne bir şey demişti oğlu. Burası Emine Hanım'ın. Şöyle iki aglenoması var. Burada da Şengül Hanım'ın şöyle limon yapraklısı ile şöyle kırmızısı var. Kırmızının da işte iki yaprağı biraz şöyle iki yaprakta hasar var. Öbürleri iyi. Bu da Aytul Hanım'ın aglenoması. Bu Nezire Hanım'ın aglenoması. Nezire Hanım. İsterseniz şunu ayırdım ben. İsterseniz biraz önce bir tane kaldı dediğimi de alabilirsiniz ama bunu size ayırdım. Şöyle.
Burası Sülgün ablamın. Burası Zehra Hanım'ın iki tane zeytin yapraklısı. Burası Umran Hanım'ın şöyle sarmaşığı ve aglenoması. Burası Merve Hanım'ın, Kadriye Hanım'ın, Merve kızı. Burası Kadriye Hanım'ın. Kadriye Hanım şurada sizin şey neydi? İsmini unuttum. Afra. Suyun içine koymuştum. Arkada duruyor. Şurada kalonşalarınız. Şöyle beyaz aglenomanız. Şöyle geçeyim. Burası Ahu ablamın. Ahu ablacığım. Bunlar senin güzellikler. Şu arkadakileri biraz susamış galiba. Aglenomalar susadı deyip sulamaya da korkuyorum bazen arkadaşlar. Tam kışın zamanı biraz çürümesi şeysine dikkat etmemiz lazım. Çünkü benimki birisi çürüdü. Tekrar ektim koydum bakalım. Biraz güneş yok benim evimde. Burası çiçek dostumun çiçekleri. Şöyle kırmızı aglenoması, şöyle yasemini, şöyle bu kalonşolardan ve aralık çiçeğinden. Burada Ayşe Hanım'ınki. Ayşe Hanım da şöyle bir aglenoması, bu aglenoması var. Şurada antoryumu var ve burada dendromu var. Ayşe Hanım da torun bakıyor. Torun. Allah bağışlasın. Torun oldu. Şimdi burası Ayten Hanım'ın çiçekleri. Ayten Hanım, şöyle göstereyim çiçeklerinizi ve kokopetiniz burada. Şurada Hatice Hanım'ın çiçekleri. Şurada bir aglenoması ve böyle yeşilinden ve şurada dendromu var. Şöyle. Burası bir çiçek dostumun çiçekleri. Şöyle kaktüsü. Şöyle.
Burası Ebru ablamın çiçekleri. Ebru ablacığım, senin güzellerin. Burası İkram Hanım'ın çiçekleri. Burada antoryumu. Şöyle zeytin yapraklısı. Şu Rex begonyası. Arkadaşlar şu Rex begonya'yı çok sevdim. Hani sıcakta da dayanıyor. Şeyde de duruyor. Başka Rex begonyaları hiç şey yapamadım. Bu ve bu, şöyle çilli olan, şuraları çilli olan dayanıklı olduğunu farkında oldum. Çünkü yani eve getirsem de bir şey olmuyor. Balkonda dursa da bir şey olmuyor. Hani soğuk istiyor diyorlar ama soğukta durmasa da nasıl getirdiysem öyle duruyor arkadaşlar. Bazılarını hiç yapamadım arkadaşlar. Ay çok yorgunum. Bugün biraz işim çok oldu. Hem bir yerlere gittim geldim. Çok yoruldum. Burası Nermin Hanım'ın. Şöyle beyaz aglenoması ve burada aglenoması, süt kaktüsü ve burada kuşları. Şöyle uçtur kuşçası var. Uç renk. Şöyle burası Sülgün ablamın. Burası Günnur'un ve benim. Günnur Hanım'ı bugün elde el işi yaptığını gördüm. Zaten görmüştüm, benim torunlarıma da getirmişti ama çeşit çeşit resimlerini görünce mahvoldum. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Günnur'cum. Gerçekten hem çalışıyorsun hem de evin işleri hem de onu yapıyorsun var ya, böyle kadınlara şey oluyorum. Ne diyorum, ne diyorlar işte, başarılar diliyorum. Gerçekten hani çok hani hem ev işi hem çalışıyor hem el işi yapıyor. Çok iyi böyle bir şey. Hani bir şey diyecektim de onu bulamadım kelime olarak. Şöyle arkadaşlar, bunu bundan almak isteyenlerden iki kişi bulundu. Fatma teyzem ve Ayşe Hanım. Yine almak isteyenler yine çıkarsa öbür serideki yine bir taneyi getireceğiz. Bölüşüp alırsınız arkadaşlar. Şöyle gerçekten muhteşem arkadaşlar.
Öyle. Bugün biraz erken çekeceğim dedim. Yine bu saate kaldı arkadaşlar. İşimi onu yapayım, çekim yapacağım. Bunu yapayım, çekim yapacağım derken hemen hemen bu saate geldi. Burası Hasiyet Hanım'ın çiçekleri. Herkesinkini paylaştım diye biliyorum inşallah. Öyle arkadaşlar. İnşallah bunlardan da minnecik minnecik episkeler gelecek. Kapağını kapatacağım. Arkadaşım öyle sere yap dedi. Bunu sere yapacağım. Şu güzelliği de kaçırmayın arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel ve uygun arkadaşlar. Şöyle. Ha, burada Fatoş Hanım'ın çiçekleri. Oradan gezip gelirken buradan çıkıyor çiçekler. <laughs> Arkadaşlar. Şöyle paylaşayım Fatoş Hanım'ın da çiçeklerini. Hani benim çiçeklerim nerede Sümeyye demesin. Şöyle göstereyim. Şunu da keseceğim bugün. Artık sulara içine koyacağım. Öyle arkadaşlar. Beni destekleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Sevgilerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Beni seven arkadaşlarıma buradan çok çok kucak dolu sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Sonraki videolara görüşmek üzere.